Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsi huyuma alışıklar abi. Hatırlarsan bana bak abi. Elleme bir şey yapma.
Kapatayım da sesi.
Ey ahiretini düşünen hasta. Ey ahiretini düşünen dünyada yaşayan. Ey ahiretini düşünen ne derseniz oraya koyun abi. Ahiretini düşünüyorsan. Hastalık, sıkıntı, musibet, dert, yaşadığınız imtihan, ne olursa olsun imtihanınız. Yani herkes biriyle imtihan oluyor. Bazen insan eşiyle imtihan olur, bazen arkadaşıyla imtihan olur, bazen kayınpederiyle imtihan olur ama imtihan olur. O sıkıntı, dert, hastalık sabun gibi günahların kirlerini yıkar. O senin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, bu hadisten alınmadır. Sabun nasıl kiri temizliyor diyor. İnsanın başına gelen hastalıklarda, sıkıntılarda, imtihanlarda, zorluklarda sabun gibi günahların kirlerini yıkıyor. E şimdi günahların kirlerini yıkayınca o az bir şeyle çok büyük şeylerden kurtuluyorsan o zaman sabretmek lazım. Ahirette bize deseler ki ya şu, şurada biraz sıkıntı çektin ya fani dünyada. Ondan dolayı işte bak ahirete şu mükafatı aldın. Yine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Diyor e, e, insanoğlu mahşerde dünyadaki çektiklerine karşılık ona mükafatları verilince diyecekmiş ki keşke dünyada bin katı başıma gelseydi de şimdi şu mükafatı alsaydım. E, fani dünya dedik geçiyor. Dün, iki, dün mü öbür gün okudum. İki gün, üç gündür böyle dilimde hep tekrar ediyorum. Mahkemede Bediüzzaman Hazretlerini böyle savcılık idam, müebbet hapis istemiş. Hakim işte müebbet demiş falan böyle konuşuyor. Müebbet deyince üstad da böyle oturduğu yerde yandaki talebesine fısıldamış. Demiş biri bu ahmak hakime bir şey desin. Fani dünyanın müebbet hapsi mi olur?
Allah Allah.
Yani fani dünyada ne müebbet ediyorsun? Yani fani dünyanın müebbet hapsi mi olur? Demiş şu ahmak hakime bir şey desin. E fani dünya gideceğiz. İmtihanlara sabretmek lazım. Bizim bir tane abinin e, kaynanası hastaydı abi. Çocukları bakmadı, aile tarafı bakmayınca o abi kendi yanına aldı. Yani normalde kaynanası ama kendi yanına, anne, kendi eşi baktı. Çok zorlandık dedi. Yatalaktı. Yani evin bütün şeyi bozuldu. Ama dedi hep sabrettik. Dört yıl sürdü dedi. Fakat o dört yılda dedi bizim ev bereket gördü, işlerim, bir sürü şey yaşadım. Şimdi geriye dönüp baktığımda dedi dört yıldır da vefat etmiş. Biz dedi yüzümüzü hiç ekşitmedik. Dört yıl kaldı, dört yıldır da gitmiş. Bitti dedi. Üstad Hazretleri diyor, e, elem gitti, heh, Allah razı olsun.
Elem gitti, lezzet kaldı.
Elem gitti, lezzet kaldı. Yani sevaplar kaldı, güzellikler kaldı ama elem, o çektiğimiz sıkıntılar şu anda çekmiyoruz ki. Ama elhamdülillah diyorsun yani.
Hastalıklar, musibetler, sıkıntılar kefaretü zünub olduğu hadis-i sahih ile katidir. Sahih hadisle, sahihle katidir ki e, günahlara kefarettir. Hem hadiste vardır ki ermiş ağacı silkmekle nasıl meyveleri düşer, imanlı bir hastanın titremesi de öyle günahları silker. E, ameliyat olacağım dediniz ya abi, oradan e, okuyayım abi inşallah. Kefaret oluyor. Günahlarınıza kefarettir inşallah. Müminin hiçbir şeyi boş değil abi. Bir gün e, böyle Mustafa Sungur abinin ziyarete gitmiştik abi. Böyle kalabalık bir cemaat vardı. Tebessüm etti, dedi ki müminin hiç kaybı yok dedi. Böyle elini de şöyle yaptı dedi. Geçmişte bir şey yok, hep geleceğe gitmiş. Yani güzellikler, sevdiklerimiz, annelerimiz, babalarımız hepsi gelecekte değil mi abi? Biz, e, biz de gideceğiz. Bir de kaybı yok dedi yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine başka bir hadiste e, şöyle bir şey buyuruyor. E, buyuruyor ki müminin hali gariptir. Bu halde sadece müminde vardır, başka kimsede de yoktur. Başına güzel bir şey gelir, şükreder, bak şükreder, o şakirinden olur. Şükredenlerden olur, sevap kazanır. Başına bir sıkıntı gelir, musibet gelir, sabreder, sabirinden olur, ondan da sevap alır. Yani bütün hali sevap fabrikası. Hiçbir şey boş boşa değil diyor. Hatta ayağına batan bir dikenden bile Cenab-ı Hak onun hesabı adına e, kefaret eyliyor inşallah. Günahlar, bu, asıl şey bu. İmanlı bir hastanın titremesiyle de diyor günahları dökülür. Peki ne dökülen nedir? Bakın. Dökülen geçici bir hastalıkla ebedi günahlar dökülüyor. Bakın. Günahlar ebedi hayata daimi hastalıklardır. Ben bunu çok yazıyordum böyle levhalara, tahtaya, bir yere bir şey. Günahlar ebedi hayatta daimi hastalıklardır. Şimdi burada hastalık fanidir. Sıkıntı fani, musibet fani. Ne kadar uzun olursa olsun bitiyor yani. Ama günahlarla ahirete gidersen ebedi hastasın. Yani ebedi hastalık orada. Kanserin metastaz olmuş hali ve ebedi veya ölmüyorsun. Ölüm yok. Günahlar ebedi hayatta daimi hastalıklardır. Yani fani bir hastalıkla ebedi bir hastalıktan kurtuluyorsun. Anlaşıldı mı abi? Mantık.
Çok önemli bir mesele.
Evet. Günahlar hayat-ı ebediyede daimi hastalıklardır. Bu bir vecizedir. Bu hayat-ı dünyeviyede dahi, bu dünya hayatında dahi günahlar kalp, vicdan, ruh için manevi hastalıklardır. Kalbimiz için, ruhumuz için, manevi vicdanımız için manevi hastalıklardır günahlar. E sıkıntılar, musibetler, hastalıklarla da onlardan kurtuluyorsun. Allah'ın diyor sıkıntı vermediği kişi makbul, makbul insan değildir.
Bir böyle e, mesela diyor Firavun'un dişi bile ağrımamış yani. Başı ağrımamış. İlahlık iddiasında bulunmuş abi. Demiş ya bana bir sıkıntı bir şey olmuyor ki yani. Ama bizim öyle de bak Allah bir sıkıntı veriyor. İşte başka yerde diyor aczini anlıyorsun. Sıkıntı. Kalbine müdahale et abi. Edemiyorsun. Bak diyor hafif tıkanıklık var. Anjiyo bak. Müdahale et, al aç. Al. Senin, senin mi? Sen pazardan mı aldın? Hayır. Kendin mi yaptın? Hayır. Sen çok olsa olsa hani ayak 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 kabı kabını yapıyorsun. <coughs> Ayak yok. Kabı var. Kabı var yani. Ayağa bir şey yapamıyorsun. Çok çok böyle yani. Dışarıdaki üstüne gidin tişörtü şey yapabiliyorsun. İçinden haberin yok. Bir dergide okudum abi. Karaciğer bin dört yüz tane görev yapıyormuş. Karaciğer. Hani biz diyoruz ya karaciğer ne yapıyor işte mesela işte e, o şeyi süzüyor falan böyle böbrekler süzüyor, karaciğer işte yağ şeylerini falan ayarlıyor. Biz hani saysak üç dört tane ya sayıyoruz ya sayamıyoruz. Bilmesek onu da saymıyoruz. bin dört yüz tane görevi var. Hangisinden haberin var? Demek ki senin değil. Hayat-ı ebed, e, ha, bu hayat-ı dünyevi için kalp, vicdan, ruh için manevi hastalıklardır. Sen eğer sabredip şikayet etmezsen şu geçici bir hastalık ile daimi pek çok hastalıklardan kurtuluyorsun. Geçici bir şeyle, yani sadece hastalık tek demeyelim abi, sıkıntı, musibet, imtihan, dert ne varsa. Bir ah etmeniz e, diyor günahların kefare dökülmesine vesile oluyor yani. Eğer burası çok güzel, eğer günahları düşünmüyorsan Allah bizi affetsin. Yahut bak günahları düşünmüyorsan biz de içine girebiliriz. Ama diğerlerine inşallah girmeyiz. Eğer günahları düşünmüyorsan yahut ahireti bilmiyorsan, ahiret hesabı, Müslümanız diyorlar demişti bir ara, ahirete inanıyorlar, inanmıyorlarmış gibi yaşıyorlar. Yahut e, ahireti bilmiyorsan veya Allah'ı tanımıyorsan, sende öyle dehşetli bir hastalık var ki milyon defa sendeki bu küçük hastalıktan daha büyüktür. Asıl hastalık o. Ondan feryat et. Bu hastalığa sabret diyorum ama ondan feryat et. Asıl neymiş? Günahları düşünmüyorsan, yahut ahireti bilmiyorsan veya Allah'ı tanımıyorsan, sende öyle dehşetli bir hastalık var ki milyon defa sendeki bu hastalıktan daha büyüktür. Ondan feryat et. Çünkü bütün dünyanın mevcudiyatıyla kalbin, ruhun ve nefsin alakadardır.
Mütemadiyen devamlı olarak firak ve zeval ile o alakadar kesilip sende hadsiz yaralar açılır. Devamlı dün fotoğraflara bakarken annemin mezarının başındaki fotoğrafı, bu ayrılıklarla devamlı diyor ruhun yaralanıyor. Böyle bir baktım, çok etkilendim yani. Belki ilk defa böyle bir şey paylaştım yani. Devamlı dünya hayatında sıkıntılar, hastalıklar, ayrılıklar, sevdikleri gelip gitmesi yaralar açıyor. Bahusus ahireti bilmediğin için, eğer ahirete inanmıyorsa, ölümü idam-ı ebedi hayal ettiğinden adeta göğe yara bere içinde dünya kadar hastalıklı bir vücudun var. İşte e, o zaman dünya hayatındaki hiçbir şey sana lezzet veremez ki. Mesela diyelim ki annen vefat etmiş, diyorsun ki yanında bir mezar açayım, ben de gideceğim oraya. Bak şimdiden onu düşünüyorsun abi. Bir tane bir kabir açayım, öyle dursun, kimse benden sonra zahmet de olmasın. Hazırlığını yapıyor. Niye? Ahirete inandığından dolayı. Annenin ayrılığı sana bir acı veriyor, bana bir acı veriyor. Fakat şundan eminiz, ebedi beraber olacağız. Orada bizi bekliyor. Bu ne kadar bizi etkileyebilir ki? Hani geldik buraya, biraz sonra gideceğiz gibi düşün. Fakat inanmayan adam için e, manevi vücudun hast, hadsiz hastalıklar içindedir o zaman. O zaman işte kendini zevk-u sefaya, sarhoşluğa verip ya da düşünmeyerek o, e, bütün bu hastalıklara kat'i ilaç ve kat'i şifa verici bir melhem, bir ilaç olan iman ilacını aramak ve itikadını düzeltmek gerektir. Eğer itikadımızı düzelterek iman ilacını alırsak o zaman bakış açımız da böyle olur. Ne, nasıl? Hazırlık yapacak kadar. Bizim bir abi öyle bir şey yapmış tabii. Kabrini hazırlamış, şey de yapmış. Taşı da yapmış. İsmi de yazıyor yani. Kenan soyadı hatırlamıyorum şimdi. Yazıyor. Başında da dua etmiş, fotoğraf çekmişler. Kendi mezarında Fatiha okuyor diye böyle bir espri de yapmışlar. Vefat etti. Hakikaten de o kabre girdi yani. Allah rahmet eylesin. Yapılabilir. Madem öyledir, bazı sıkıntıların, hastalıkların anlıyoruz ki dünya rahat yeri değil. Dünya rahat yeri değil. O hastalıkların, maddi hastalığın yırtığı gaflet perdesinin altında maddi hastalıklar perdeyi yırtıyor. Fani, aciz olduğunu anlıyorsun. Biraz önce onu kastettim. Onun sana gösterdiği aczin ve zaafın penceresiyle bir Kadir-i Zülcelal'in kudretini ve rahmetini tanımaya vesile olur. Ben acizim, sonsuz kudret sahibi var. Ben fakirim, sonsuz zenginlik sahibi var. Onun merhametine, onun şefkatine, onun himayesine ihtiyacım var. Neyle anlıyor bunu insan?
Acizim.
Acizliğinle anlıyorsun, hastalığınla anlıyorsun, sıkıntıyla anlıyorsun. Evet, Allah'ı tanımayanın dünya dolusu bela başında vardır.
Allah'ı tanıyanın dünyası nurla ve manevi sururla doludur. Başka yerde diyor, Allah'ı tanıyan ve itaat eden zindanda dahi olsa bahtiyardır. Onu unutan saraylarda da olsa zindandadır, bedbahtır. Allah'ı tanıyanın dünyası nurla ve manevi sururla doludur. Derecesine göre, iman kuvvetine göre hisseder. Yani ne kadar imanımızı kuvvetlendirirse o kadar daha çok hissederiz. Bu imandan gelen manevi sevinci, şifayı, lezzeti, lezzet altında cüz'i maddi hastalıkların elemi erir gider. Yani o, o bu kadar nimetler sana verir, hastalık vesilesiyle sana geliyor. Artık o az bir şey kalıyor, o da erir gider yani. Allah anlamayı nasip etsin inşallah. Allah rızası için. El Fatiha ma'as-salamet.